Şöyle. Aslanım benim bak. Süper. Geçin şuraya. Bak hanımlar da yukarıdan bakıyor.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
En güzel köyümüz burası.
Teyzeciğim nasılsın?
Yazalım buraya bir çeşme.
İnşallah, inşallah.
Buraya bir çeşme.
Gidemiyoruz ya.
Tamam.
Veriyoruz.
Şey de lazım.
Yanında. Ama burada ihtiyaç için elli yüzü yıkamak için.
Eskiden de yüz sene evveli vardı burada çeşmemiz.
Öyle.
Ee, normal oturma halinde. Ismarladık. Selametle. Köy size mi teslim oldu? Selamünaleyküm.
Evet, hoş geldiniz.
İyi misiniz? Gelin bakayım, gelin bakayım. Görüşelim şöyle, gelin.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Bir tane kadın muhtar lazım.
Kadın muhtarlar.
Kim kadın muhtar?
Erkeklerimiz oturur çinerin dibinde.
Onlar otursun.
Bir gün önce haber verelim, ekmek de yapardık size.
İşte ne bileyim o zaman bayrama gelmedi. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Elhamdülillah. Biz gelip görelim dedik.
Allah iyilik
Bir duanızı alalım dedik. Şimdi hava güzel maşallah. Burada güneş alıyorsunuz.
Aha, güneşliyoruz, evler soğuk. Burada güneşliyoruz.
İşler, işler, işler daha başlamadı değil mi?
Ha, başladı. Az.
Kaç öğrenci var burada?
Bak burası heykel önü gibi oldu maşallah.
Başkanım. Benim sizden bir tane istediğim var.
Olacak, düğün salonu da oldu.
De dört yüz elli haneydik başkanım. dört yüz elli hane.
Yazın çok kalabalık.
Bir de o meydan var, alt bölüm. Kafeterya var. Orasında Osmangazi Belediyesi yaptı. Da yani anlattığımız bu.
Şimdi- şimdi- Şimdi gör.
Bir de görünmeyenler de çok.
Ondan sonra Allah razı olsun.
Biz seni tanıyoruz zaten, başka
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun, hayırlısı, hayırlısı olsun.
Allah huzur ortamımızı bozmasın. Ne kadar güzel bir ortam var. Allah sağlık versin.
Devlet millet düzgünlüğü versin inşallah.
Allah razı olsun. Hadi hayırlı günler.
Hadi. Biz dünden hazırız.
Allah razı olsun.
Dünden, dünden hazırız biz.
Eyvallah, sağ ol. Elhamdülillah sizi gördük, daha iyi olduk. Maşallah burası.
Osman Gazi'den de çok memnunuz. Allah var şimdi. Başkanım çok teşekkür
Ben takipteyim, görüyorum.
İnşallah haftaya işler de çözülecek bakalım.
Allah'ın izniyle inşallah.
Oh. Oh.
Senin benim.
Mustafa Başkan gelecek diye, başkan gelecek diye geldi.
Fotoğrafa bakayım. İyisin inşallah.
Faruk nerede lan?
Hoş geldiniz. Ama sen koştun sen aldın.
Başkanım hoş geldin.
Evet.
Başkanım hoş geldin. İyi Allah.
Burası, burası, burası da, burası da Var burada. Oğlum.
Geç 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 geç.
Gelin bakayım böyle. Gel hadi yürüyelim gel.
Bunlar şahıs olarak başkanım. Şahıs olarak. Yani bunlar ben onuruzdan mesela diyorum ki bu hafta sonu bir iftar yemeği yapacağım. Tüm köy halkına.
Gel gel geç geç. Maşallah gel bakayım şöyle. Bak bakayım şöyle. Aslanım benim.